İyi bayramlar herkese. Eskişehir Net'ten merhaba diyelim. Sesimizin ulaştığı her yere bayramda artık e, mesaimiz devam ediyor. Haber akışı anlamında, sosyal medyadan gönderi paylaşımı anlamında zaten hiç ara vermemiştik. Şimdi yayınlarımıza da yavaş yavaş dönelim. Artık bu tatiller, bayramlar, koronalar, artık iş konuşacağız. İş, aş, ekmek, belki bunun yardımlaşma boyutunu konuşacağız. Ama önce e, konuğumuzu bir tanıyalım. Şimdi ne alakası var diyebilirsiniz. Alttaki yazıyı da görünce Güner Değirmenci. Bundan sonra böyle küçük esnafa katkı sağlayacak yayınlarımız olacak. Onların dertlerini anlatacak. Elbette ki politika, kültür, sanat, hayatın her alanında devam edeceğiz ama e, özel bir ilgi alanımız olacak bundan sonra. Nedir o? İşte Güner Değirmenci Başkan onun için burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan Bey, merhabalar.
Başkanım nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyi bayramlar olsun.
Cümlemize, tüm Eskişehir halkına, tüm İslam halkının iyi bayramlar dileyelim.
Çok teşekkürler. Şimdi başkan niçin burada? Aşağıda yazıyı gördünüz. Eskişehir'de antika pazarı açılıyor. Evet, yıllardır bu konuşulurdu. Ee, birkaç deneme de oldu. Şimdi belki ayrıntılı bir şekilde başkandan dinleyeceğiz ama yaklaşık altı ay önce bir dernek kuruldu Eskişehir'de. Eskişehir'in turizmi için de çok önemli dedim ya, iş, aş, ekmek. Bu üç kelime artık hayatımızın merkezinde olacak. Eskişehir Antikacılar, Koleksiyonerler ve Sahaflar Derneği. Başkan Güner Değirmenci, e, Ağustos ayında sekizinde, yani bu ayın sekizinde bir artık antika pazarına kavuşuyoruz. İşte onun hikayesi. Kaç yıldır antikacılık yapıyorsunuz başkanım?
Cihan Beyciğim şöyle söyleyeyim, yaklaşık otuz otuz beş yıldır koleksiyoner olarak bu işi e, ve ufak tefek alıp satmayla götürüyorduk. Çünkü nasıl koleksiyonerlik ve alım satma şöyle, iyi bir obje bulduğumuzda ondan daha önceki objeyi tabii satmakla, alıp satma derken, fakat şehir dışındaki yirmi bir yıllık görevden sonra Eskişehir'e döndüğümüzde, e, döndüğümüzde Eskişehirli esnaf arkadaşlarımızın dışarıdaki e, çevre illerdeki pazarlara gittiğini geçmişte de görüyorduk.
Hı hı.
Yaklaşık örneğin bir Bursa açısından söyleyeyim. Bizim Eskişehir'imizden e, otuz otuz beş esnafımız Bursa'ya tezgah açıyor. En kötü şartlarda ayda bir yirmi beş tezgah kesin Eskişehir'den alıyordu. Bunun yanı sıra Ankara, e, Denizli gibi illere de Eskişehir esnafımız gidiyordu. Bu çerçevede burada neden bir derneğin ve Eskişehir'in de lojistik bir üst geliş geçiş e, istikameti olmasından dolayı Eskişehir bu çevre illere nazaran her zaman bir on adım ilerideydi.
Ama pazarımız yoktu.
Fakat bir örgüt, bir, bir örgütlenme, bir belediyelerimizin karşısına bir muhatap, bir dernek, bir pazarımızın olmamasından e, arkadaşlarımızın bir araya gelip dernekleşememesinden kaynaklanan sıkıntılar vardı burada. Biz dedik ki ne yapabiliriz derken on birinci ayda derneğimizin tüzüğünü hazırlayarak e, dernekler masasına, İçişleri Bakanlığı'na sunduk. on ikinci ayın sonunda derneğimiz resmi bir statü kazandı.
Hı hı.
Tabii bu arada görüşmeler yaparken bu pandemi dönemi ortaya çıktı ve e, bizim önümüzdeki hedefleri biraz uzaklaştırdı.
Denk geldi.
Ve bugünlere geldik.
Hı hı.
E, tabii bu çerçeve içerisinde pandemi döneminin zayıflamasından sonra e, ilimizde bulunan e, Odunpazarı ve Tepebaşı e, belediyeleriyle görüşmelerimiz oldu. Sağ olsun Kazım Başkanım e, Kurşunlu Külliyesi'nin alt zeminlerini yer tespitinde bulunduk, şey ettik. Fakat dernek üyelerimize de buradaki süreç biraz uzadığı için dernek üyelerimize de verilmiş, şehir dışındaki esnaf arkadaşlarımızın da e, sıkıştırmalarıyla Tepebaşı Belediye'mizle de görüşmemiz vardı bu arada. Ahmet Başkanımız bize de bu konuda yardımcı oldu. dört Temmuz'da biz açıyorduk. Espark'ın yanındaki açık otoparkta.
Hı hı.
dört Temmuz'da açıyorduk. Fakat İl Islah Kurulu'nun aldığı bir karar neticesinde Ağustos ayına sarktı. E, Allah nasıl kısmet ederse sekiz Ağustos'ta biz burada bir Eskişehir Nostalji Günleri ile başlıyoruz. Ve bu nostalji günlerimiz her ayın ilk cumartesi günü Ankara e, Nostalji Günlerine Ankara pazarından bir gün önce.
Hı hı.
Bunu cumartesi günü yapmamızın amacı da çevre illerden gelecek esnaf arkadaşlarımızın da dinleyerek.
Hı hı.
Çünkü Bursa'ya ve Ankara'ya giden Antalya'dan veya diğer taraftan gelecek arkadaşlarımız e, buradaki işlerini de buradaki pazarlarını da kaybetmemeleri amacıyla Eskişehir'de cumartesi kurulmasını e, kurulması konusunda yüzde doksan bir fikir birliğine varıldı. O yüzden Eskişehir'de cumartesi.
Hı hı.
Çünkü neden? Bu da bizim şehrimiz için bir ekonomik katkı. Antalya'dan geldi veya Bursa'dan, Balıkesir'den gelen arkadaşlar o gece aynı zamanda Eskişehir'de konaklayacaklar. Bu arkadaşlarımız için
İşte buralar çok önemli. İş sadece nostalji, işte oradan e, bir e, eski bir eşya aldık, bir kıymetli e, eşya aldık değil.
değil.
Bunun orada içilen bir bardak çayın bile artık biz hesabını yapıyoruz. Şehir olarak yapmak zorundayız.
Tabii.
Ee, Odunpazarı'nda olsaymış daha iyiymiş ama yeri belirtelim çünkü e, tarihi bir bölgemiz, konsept daha bütünleşirdi. E, belki ilerleyen zamanlarda olabilir.
Yok, şu an görüşmelerimiz e, Kazım Başkanımla e, Görüşmelerimiz hala devam ediyor. Devam ediyor. Odun Pazarı da e, şu an e, alternatiflerimiz arasında ve ilk tercihimiz de bizim Odun Pazarı'ydı. Çünkü tarihi, kültürel.
Kaç tezgah açılır?
Şu an e, bizim şehir içinden esnaf arkadaşlarımız kırk üç tezgah. Bu kırk üç tezgah derken de üçer masadan, üçer masadan yani yaklaşık yüz yirmi masa. Şehir dışındaki katılımcı arkadaşlarımızla birlikte üç yüz altmış masaya, bu yüz yirmi esnaf üç yüz altmış masaya tekamül ediyor.
O gün orada Odunpazarı esnafı da şimdi bizim Eskişehir turizmini biliyorsunuz. Yaz ve kış aylarında değil. Çünkü yazın herkes deniz, kum, güneş oralara kaçıyor. Biz daha çok ilkbahar ve sonbahardaki hareketlenmeden nasipleniyoruz Eskişehir olarak. Özellikle de Odunpazarı bölgesi. Şimdi bu pandemi orayı ezdi geçti. Orayı ıskaladık daha doğrusu. Şimdi yaz, sonbaharda ne olacağını hiç bilemiyoruz. İşte neden bir bardak çayın orada içilecek peşindeyiz? İşte bunun için. üç yüz altmış kişi bir bardak çay içse Odunpazarı esnafından, işte bunun peşindeyiz.
Şimdi biz, biz bir de dışarıdan, şehir dışından gelecek esnaf arkadaşlarımız için şöyle bir uygulama, bunların Eskişehir'de konaklamalarını sağlamak için otel görüşmeleri yaptık.
İnşallah.
Ee, yaklaşık e, dört otelle görüştük. Buradan yüzde kırk gibi bir iskonto, örneğin normal fiyatı yüz lira olan bir oteli altmış liraya.
Çok güzel.
E, yeter ki bu arkadaşlarımız burada e, konaklasın.
Çok güzel.
Restoranlarla, lokantalarla görüşmelerimiz oldu. E, biz e, şehir dışından gelecek arkadaşlarımıza işte şu şu otellerde kalabilirsiniz, şu şu noktalarda da yemek yiyebilirsiniz. Bunlara misafir kartımızı takdim edeceğiz. O müesseseye gittiklerinde misafir kartını göstererek o indirimlerden faydalanacaklar.
Eskişehir'in de bu işin e, gerekli, e, inşallah yeni valimiz herkese çok sıcak. Bütün kapıları açtı.
İnşallah.
Belki onun da haberi olması lazım e, bu liderlik için. Güzel olacak. Şimdi Espark'ın yanında açık otopark var. Orada ilk pazarımızı açıyoruz. Yaklaşık üç yüz mü dedik?
üç yüz tezgah.
üç yüz tezgah açılacak. Bu antika işine merak giderek artıyor mu başkanım?
Şimdi bu antika işine merak giderek artıyor. Neden? Geçmişe bir özlem, nostaljimizi e, ve buradaki e, eski örf adetlerimizi, ananelerimizi hatırlattığı için bizler dahil bazı ürün gamlarında çocukluğumuzu hatırlayabiliyoruz.
Hı hı.
E, oynadığımız oyunları görebiliyoruz. Şimdi burada en büyük olay şu Cihan Bey. Bizim Eskişehir'deki hedefimiz bu pazarı on beş günde bir yapmak. Bir Tepebaşı bölgesi, bir Odunpazarı bölgesi. Bunun e, etkeni de nedir?
Hı.
Şu andaki bizim pazarımız Ankara pazarından bir gün önce.
Ayın ilk cumartesi. Bir de Bursa pazarından önce yaptığımızda bunu da Odun Pazarı bölgesinde gerçekleştirebilirsek Eskişehir'de Türkiye'de hiç olmayan ayda iki antika nostalji günleri, antika pazarı olacak.
Hı hı.
Ve bu da bizim en büyük e, olay şu, yerli esnafımıza da korkunç bir katkı anlamına geliyor.
Çok.
Çevre illerden koleksiyonerlere diğerlerini alalım.
Ben bende bir şey varsa getirip size satabilir miyim onu?
Tabii burada hem bir ticaret yapılacak, hem alım yapılacak, hem satım yapılacak.
Hı hı. Çok güzel.
E, bu, yani bu çok önemli bir katkı.
Muhakkak. Çok erken açılır biliyorsunuz. Yani e, bizim Sedat abimiz var.
Evet.
Ondan e, bu işlere biraz girdik böyle nasıl oluyor diye. Çok erken açılıyor. E, aynı zamanda meslektaşımız Kemal abi de, Kemal Atlan da bu işlerdeydi.
Evet.
Şimdi de sizi tanımış olduk.
Çok teşekkürler.
Şimdi çok erken açılıyor pazarlar. Hepimiz e, normal sıradan biz dünyalar, faniler uyurken antikacılar ayakta, gece üçler, beşler el feneriyle böyle pazarlarda geziyorlar.
Evet.
Ulu Önder kapalı pazar yeri ama şimdi bu işin büyüklüğüne, cesametine, o şeyine yakışmıyor, vizyonuna yakışmıyordu. Orada da elbette bir takım şeyler oluyor ama şimdi bu daha güzel olabilir. Ulu Önder e, kapalı pazar yeri. Orada hala bir şeyler oluyor mu?
Şimdi Cihan Beyciğim, orada ve biz de tezgah açıyoruz ve Ahmet Başkan'la e, o konuda da bir görüşmemiz var. O da oranın ıslahı, e, o da oranın bir sisteme bağlanması için biz bir proje sunduk. İlk görüşmemizde Ahmet Başkan'ım bunu demişti. Fikir alışverişleri yaptık. Fakat bu pandemiden dolayı orası şey e, açılırsa, şu andaki önümüzdeki günlerde açılırsa orası da göreceksiniz eski pazarla herhangi bir alakasının kalmadığını, çok farklı boyutlarda e, daha güzel bir şekilde, daha nostaljik bir şekilde açılacak.
Hı.
Çünkü orası da Eskişehir'e apayrı bir katkı sağlıyor.
Çok güzel. Sağlıyor. Şimdi çok erken açılıyor dedik. Saati vermedik. Bir saat verelim. Biz bu e, paylaştığımız zaman Instagram hesabımızdan Eskişehir Net'in ne zaman açılacağı soruldu.
Şi-, şimdi Cumartesi günü e, biz esnaf arkadaşlarımız e, on iki e, gece sıfır bir itibarıyla diyelim daha doğrusu sıfır bir itibarıyla yavaş yavaş toplanmaya başlıyoruz.
Cumartesi günü saat kaçta orada olalım?
Ama esas ticaret e, sıfır beş sıfır altı itibarıyla başlıyor akşam altıya kadar.
Hmm.
Bunun sebebi de nedir? Erken başlamasının en büyük etkenlerinden bir tanesi bu nostalji günlerinin, antika pazarı gününün. İyi mallar seçilmeden insanlar alalım telaşıyla. Çünkü çok enteresan, çok farklı ürün gamları var.
Hı hı. Hı hı.
Bu çerçevede tabii artık e, Bu bir e, oluşum. Erken gelirsek iyi mal alır zihniyeti oluştuğu için böyle oluyor, böyle oluyor.
Böyle oluyor artık. Tamam. Biraz erken gideceğiz. Özellikle e, bir şey almayı düşünüyorsak gezmek için de gidilebilir.
Tabii tabii tabii.
Bir bilgi sahibi olmak için de gidilebilir. Şimdi bir tabii ki korona günlerindeyiz.
Şimdi pardon, e, bir de biz e, Türkiye'de Cihan Beyciğim olmayan, bu tür pazarlarda olmayan bir olayı gerçekleştiriyoruz. Nedir? E, tüm masalarda dernek üyemiz veya misafir kartları, katılımcıların boyunlarında kartları olacak ve danışma masalarımız olacak.
Hmm.
Şimdi bir insan bir ürün aldığı zaman, bir antika sever veya bu işe yeni başlayan bir genç arkadaşımız veya koleksiyoner veya eskiye nazaran sempati duyan bir kişi aldığı malın doğru olup olmadığını, fiyata karışmıyoruz bakın, aldığı malın doğru olup olmadığını oradaki üstadlarımız, tezgah açmayan üstadlarımız Eskişehir'de çok e, gerçekten Türkiye'de sayılı değerde koleksiyonerler var.
Hı hı. Hı hı.
Bir, bir üstadımız var, Çanakkale koleksiyonunda Türkiye'de ilk üç sırada. Başka bir üstadımız var, elinde beş bin adet fotoğraf makinesi var. Eskişehir bu konuda korkunç potansiyeli olan bir şehir.
Bunlar Eskişehir'de mi?
Evet, evet, Eskişehir'de.
Bir insan beş bin fotoğraf makinesi mi var?
Evet, evet.
Keşke müzeye falan çevirebilsek.
Ee, yani şimdi e,
Ya da evini müzeye çevirsin o abimiz.
e, bu bürokrasiye sunuldu kendi adıyla e, bir müze açılması için.
Hı hı.
Fakat bu kabulü görmedi. Bağış istendi. O da bağış vermeye kabul etmedi.
Hı. İnşallah bir orta yol bulunur. beş bin çok ciddi bir rakam.
İnşallah yani Çanak, örneğin e, fotoğraf makinesi o şekilde Çanakkale objelerinde, Çanakkale Savaşı objeleriyle ilgili ilk üç, bakın Türkiye'de ilk üç koleksiyoner Eskişehir'de.
Harika.
Bunun gibi o kadar gizli koleksiyonerlerimiz var ki Eskişehir'de. Fakat e, bunun tam bir kurumsal yapıya girmediği için hep dışarıda kalmış.
Hı hı.
Yani bakın e, ben size şöyle söyleyeyim. Buradaki esas amaç toplumların kültür birikimleri ve korunmaya değer yadigarlar esas bizim amacımız. Bunların bir sonraki nesillere intikal etmesi.
Hı hı. Korunması, kollanması.
E, tabii korunması, kullanması, e, yadigarlar olarak aldığımız antika objelerin günümüz insanlara tanıtmayı ve hatırlatmayı amaçlıyoruz esas dernek olarak biz.
Hı.
Bunu amaçlıyoruz. E, Ağustos'un ilk cumartesi kurulacak. Pazarda ülkemizin her bölgesinden insanlar gelecek. Pazarda ülkemizin her bölgesinden insanlar gelecek.
Hı hı. Turizme katkı.
Turizm katkı. Bu obje, evet, e, antika severlerle e, insanları buluşturmak, e, buluşturmak kısaca, kısacası geçmiş dönemlerde bu topraklar üzerinde e, yaşamlarını sürdürmüş atalarımızın bizlere bıraktığı emanetleri yeni nesile sunabilmek.
Tanıtıma katkı. Tanıtım.
Böyle bir amacı da var.
Evet, esas amaçlı, esas amacımız bunlar aslında.
Elbette bir ticaret olacak. Esas amaç da bu.
Ticaret ikinci planda kalıyor.
Çok güzel. İnşallah yola çıkıyoruz.
İnşallah.
Ee, güzel olacağını düşünüyoruz. sekiz Ağustos Cumartesi Espark A V M yanındaki açık otoparkta başka şehirlerden de e, abilerimiz gelecek.
Evet.
Bunlar e, tezgah açılacak. E, bunu on beş günde bir yapmayı düşünüyor dernek. Derneğin adını bir daha söyleyelim. Eskişehir Antikacılar, Koleksiyonerler ve Sahaflar Derneği. Yaklaşık altı ay önce kuruldu. Şimdi ilk büyük etkinlik için yola çıkıldı. Düğmeye basıldı.
Evet.
sıfır beş sıfır altı sabah saatlerinde kalkacağız, gideceğiz. Bakalım orada neler oluyor. Şimdi korona günlerindeyiz. Yavaş yavaş sohbetimizi sonlandıralım. İnsanlar artık bir şeye dokunmaktan çekiniyor. Yan yana gelmekten, yaklaşmak. Şimdi antika, eski bir eşya dediğimiz zaman bu biraz daha bir gerginlik yaratıyor gibi. Nasıl önlemler alındı?
Şimdi e, hijyenle ilgili tüm önlemlerimizi pazar yerinde alıyoruz. E, Los Angeles pazarı tabir edelim, Los Angeles günlerin olduğu yerde alıyoruz.
Hı?
Tüm katılımcılarımız maske ve eldiven kullanmak zorunda. Hijyen, e, hijyen e, kolonyasıyla, diğerleriyle, dezenfektanlarıyla, her şeyiyle tezgahlarında bulundurmak zorundalar.
Hı hı. Dezenfektan, onlar hazır. Tamam.
Ve bunları özellikle dezenfektanları tezgahların rahat bir şekilde katılımcının ulaşacağı noktaya koymak zorunda.
Tamam. Bir sıkıntı, ürünlere bir şey yapıyor musunuz?
Ee, bir sıkıntıya meydan vermemek için. Şimdi şöyle ürünlerimiz, e, tabii ürünlerimiz e, sabah tezgahlar açıldığında özel bir ilaçlama firmasıyla anlaştık.
Onlar dezenfekte olur mu?
Tüm ürünlerimiz tezgahlar açılır açılmaz dezenfekte edilecek.
İlaçlanacak. Gönül rahatlığıyla gidebiliyoruz. Peki bu da tamam. Aklımdaki şeyleri sorayım istiyorum size.
Tabii buyurun.
Şimdi sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Ben de aşağı yukarı hepsini sormuşum. Güner Başkan, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Cihan Bey.
İnşallah programın başında da söyledik. Sizin çok daha e, bir felsefi, ulvi bir amacınız var. Ama bizim de şöyle bir amacımız var. E, burada bir bardak çay fazla içilsin, bir tost fazla yensin.
Tabii eski.
Ekonomiye şu dönemde işte katkı olsun. İnsanlar da gelsinler, dinlensinler. Şimdi bu tarz etkinlikler de yok. Bu Eskişehir'e çok yakışan bir etkinlik olacak. Çok kısa zamanda büyüyeceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Çok yol alacağınızı düşünüyorum. Biz de nasıl bir katkı verebilirsek artık bunu sunalım. Ee, bir şimdi bizi hiç mesela bir merakı yok, almamış böyle bir şey. İlk defa duyuyor. Facebook'ta denk geldi. Ya burada adamlar ne konuşuyor dedi, baktı. Ee, bir fiyat verebilir miyiz? Yani ben oraya mesela elli lirayla yüz lirayla gelsem bir şey alabilir miyim?
Tabii yani şimdi antika dediğimiz ürünler o kadar e, Türkiye'de maalesef değerini bulan ürün gamı değil.
Hı?
Yavaş yavaş çok büyük objeler e, de bu şey diyor. Yani şimdi bu işe ilk başlayan İlk başlamaya e, alışmış bir, alışmak isteyen bir arkadaşımız, almak isteyen bir arkadaşımız gelip ilk baş, e, hemen almasın. En azından iki pazar, üç pazar bir fizibilite çalışması yapsın kendi açısından.
Hmm.
Bir branşlaşma olayına yönelsin.
Ha, her gördüğünde almıyoruz.
Her gördüğü ürünü almasın. Çünkü neden?
Güner Başkan'dan tüyolar.
Cebindeki, cebindeki beş lirayı dört beş ürüne bölüp doğru mal alma şansını kaybediyor. Kendine bir segment.
Hmm.
Pul biriktirecekse pul, anahtar biriktirecekse anahtar. İşte bakır obje biriktirecekse o konuda uzmanlaşsın.
Önce bir alanını belirleyecek.
Alanla belirleyecek.
Tamam.
Yani pazarda rahat bir şekilde çok eskili bir Osmanlı anahtarı yirmi liraya alabilir. El yapımı.
Hmm.
Evet, tabii yüz lira iki yüz liraya da alacağı objeler olacak. Ama e, her şey oluyor.
Her şey oluyor pazarda. Ben söyleyeyim, e, hiç pazara gitmedim ama e, sağ olsun Sedat abi fotoğrafları <laughs> paylaşır, görürüz oradan. Yani sandalyeden tutun işte o ütüler, gramofonlar, bir takım oyuncaklar, plaklar, her şeyi bulabilirsiniz.
Plaklar.
Ne arıyorsanız. E, tabii böyle cep telefonları falan hariç. <laughs> Onlar yok.
Tabii. Yani pazarımızda, milyoncularda, tüccarcilerde yeni satılan yeni objeler, o, o görselliği olan ürünler kesin ve kesin olmayacak ve tezgahlarda da bulundurmayacağız.
Evet.
Çünkü e, segmentimizin çok e, apayrı bir başka bir olayı.
Başka. Ee, öyle hani şeyler değil. Milyoncular dediniz ya, onlar gibi ne bulursak böyle satalım falan değil.
Evet. Yok, yok. O tür bir olay yok.
Daha seçiciyiz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Cumartesi günü bir arkadaşımız gelecek. Sizinle orada röportaj yapacak. Bakalım nasıl gidiyor.
İnşallah bekleriz.
Öğlen saatlerinde gelelim ki piyasa o zaman biraz şekillenmiş olsun, hareketlilik.
Tabii, tabii. Biz de memnun oluruz. Hiç olmazsa gelen arkadaşlarımızla da, şehir dışından, şehir içinden gelen arkadaşlarımızla da röportaj yaparsınız. Bizler de orada daha net artımızı ve eksimizi görme, bir sonraki pazarda bunları telafi etme yoluna gidelim.
Görelim. İlk olduğu için gerçi eksi olmaz.
Evet.
Ne olursa artı olacak.
İnşallah.
Güner Değirmenci, Eskişehir Antikacılar, Koleksiyonerler ve Sahaflar Derneği Başkanı'ydı. altı ay önce kurulduğunu belirttim. İlk etkinlik sekiz Ağustos Cumartesi. Eskişehir'de Antika Pazarı kuruluyor. Bunu biraz konuşmaya çalıştık. yirmi dakika içinde ne kadar anlatabildiysek. Görüşünceye dek hoşça kalın.